Soru: İmanın insan için önemi nedir? Cevap: İman, insanın yaratılma sebebidir. Yani o, yaratanını imanla tanımak ve ibadet etmek için yaratılmıştır. İnsan bu yaratılış gayesine uygun hareket ederse, ahirette ebedi saadete nail olacak, cennete girecek, aksi takdirde cehenneme atılacak, ebedi şekavet ve bedbahtlığa maruz kalacaktır. Bu bakımdan iman, insan için ebedi saadeti kazanma vesilesidir ve cennete giriş anahtarıdır. İmansız cennete girilmez. Bu cihetle insanın iman etmesi ve bu imanını son nefesine kadar kaybetmeden veya zayıflatmadan muhafaza etmesi dünyadan da, dünya içindeki her şeyden de daha kıymetli bir nimettir. İmanın bu büyük öneminden dolayıdır ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde "İmanınızı la ilahe illallah diyerek yenileyiniz" buyurmuş, İmanı yenilemenin ve muhafaza etmenin ehemmiyetini dikkatimizi çekmiştir. İmanın her an zayıflama ve kaybolma ihtimali var mı ki devamlı yenilenmesi emrediliyor gibi bir sual akla gelebilir. Bunu şu şekilde izah etmek mümkündür. Birinci nokta. İnsanın yaşadığı zaman ve içinde bulunduğu mekan, temas ettiği çevre itibariyle haleti ruhiyesi, düşüncesi, anlayışı sık sık değişebilmektedir. Maruz kaldığı hadiseler, yaptığı işler, temas kurduğu insanlar ondan müsbet veya menfi izler bırakmaktadır. Bu durumu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şu şekilde beyan buyurmaktadırlar. Müminin kalbi kaynayan tencereden daha çok değişikliklere maruzdur. Kalp serçe kuşu gibidir. Her an bir tarafa yönelir. Kalp kırda atılmış bir kuş kanadı gibidir. Rüzgar bu kanadı nasıl alt üst çevirirse kalp de öyledir. İnsan kalbinin ve ruh haletinin bu derece dış tesirlere maruz olması sebebiyledir ki hadiste sık sık La ilahe illallah diyerek imanın yenilenmesi emredilmiştir. İkinci nokta, insanda nefis, heva ve vehim gibi menfi duyguların bulunması ve şeytanın devamlı vesvese vermeye ve kötülüğü telkine çalışması gerçeğidir. Gafletli bir anında bu menfi telkinlerin insanı imanda şüpheye düşürmesi muhtemeldir. Böyle bir duruma düşmemek için de tecdidi imana ihtiyaç vardır. Üçüncü nokta ise şeriatın zahirine aykırı düşen ve bazı din alimlerinin nazarında küfür bile sayılan bazı kelime ve sözlerden insanın tamamıyla uzak kalamadığıdır. Bu sebeple de La ilahe illallah diyerek imanı yenilemeye zaruret vardır.
İmanı kuvvetlendirmenin ve muhafaza etmenin bir başka yolu da onu taklidi mertebeden kurtarıp tahkiki hale çevirmektir. Bu da ancak iman hakikatlerini tahkiki bir surette ders veren, akla gelebilecek her türlü şüphe ve vesveselere cevap veren imani eserleri okumak ve devamlı imani konularda sohbetler yapmak suretiyle olur. İnsan imanını taklitten tahkika çıkarırsa artık onun için imanını kaybetmek, son nefeste ahirete imansız gitmek gibi bir durum söz konusu olmaz. İslam alimleri sekerat vaktinde şeytanın bütün hile ve vesveseleri ile gelip insanı aldatmaya ve imanını almaya çalışacağını söylemişlerdir. Bu yüzden de sekerat vaktinden korktuklarını belirtmişlerdir. İşte insan sekerat vaktindeki bu gibi tehlikelerden tahkiki iman sayesinde korunabilir. Çünkü tahkiki imanda iman sadece akılda kalmış değil, kalbe, ruha, diğer duygu ve latifelere de sirayet edip yerleşmiş haldedir. Şeytan insanın aklındaki imanını zedelese bile eli öteki duygulara yerleşmiş olan imanı söküp almaya yetişemez. Böylelikle de kişi yine imanlı kalmış, imanla vefat etmiş olur. İkincisi, iman aynı zamanda insan için büyük bir moral kaynağı ve sağlam bir istinat noktasıdır. Hakiki imanı elde eden insan, bütün kainata meydan okuyabileceği gibi, imanının kuvveti nispetinde başına gelen hadiselerin tazyik ve baskısından da kurtulabilir. Tarihlere şan veren, destanlar yazdıran zaferlerimiz, hiç şüphesiz imanın insana kazandırdığı güç ve kuvvete güzel bir misaldir. İmanlı insan, başına ne derece büyük bir hadise gelirse gelsin, imanın verdiği tevekkül ve teslimiyetle kadere rıza duygusu ile o hadise ve musibetleri metanetle karşılayabilir. Sabır ve tahammül ile göğüs gerebilir, ümitsizliğe, bedbinliğe düşmez, isyan ve feryada başvurmaz. Bu ona imanın kazandırdığı güç ve kuvvetten ileri gelmektedir. İmansız insanların basit bir hadise, küçük bir musibet yüzünden intihar edip hayatlarına son verecek derecede yes ve ümitsizliğe kapıldıkları çok sık görülen olaylardandır. İslam ülkelerinde intihar hemen hemen hiç görülmezken, dünyanın en medeni ve müreffeh ülkelerinde intihar vakalarının her geçen gün artması da bunu teyit etmektedir. İmanın insana kazandırdığı kuvvet ve direnme gücüne Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şeriflerinde şu şekilde işaret buyurmuşlardır.
Mümin yeşil bitkilere benzer. Eksik olmayan felaket rüzgarları onu eğer fakat kıramaz. Bilakis hayat ve sıhhat bulmasına sebep olur. Münafık ve kafir ise kuruyan bir bitki gibidir. Felaket rüzgarlarından yaprakları dökülür, gövdesi kırılıp hayatı söner. Hayret edilir müminin haline. Ona iyilik gelse şükreder, kötülük gelse sabreder. Böylece her iki halini de hakkında hayırlı kılar. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.